Gene sık sık bitmiyor leşlerim aga, benim emanetim dolu elimde kalasla. Ise gel aslan, tam kafa terastan. Derecem kahraman raşlıyor kalan. Solumda yaram, Bermuda mekan. Pusuyor çakal ve yetmiyor çaban. Hayatta kalmam lazım benim, bu yüzden silahım.
Look at me, fuck on me, yeah. Look at me, fuck on me, yeah. Ay.
Hemen elmasımızı aldık haftalık aboneliğimizden. Lütfen çıksın ya, yeter ama artık, Allah'ım ya Rabbim ya. Abi hadi bak, senden istediğim bir tane şablon bak, 3 tane var burada bak. Fazlasıyla var. Abi bunu da kastıramıyoruz ya bak. Şu MP40'ımızı alalım. Başka bir şey istemiyorum ya. Şunu alabilirim de. Menzil isabet işimi görmez ya. Abi bunu alacağım ha. Şunu alırım 2'ye 2. Diğer şeye de evrim taşım kalır ya. Eğer çıkmazsa bu son çevirmem. Çıkmazsa bunu alacağım ya. Çıkmazsa bunu alacağım bak. Çünkü menzil bak, isabeti fazla bunun, menzili isabet hareket. Bunu alacağım ya. 2'ye 2 olsun. 3'e 2 olacağına 2'ye 2 olsun abi. Farklı yok. Son çevirme. Eğer şablon gelmezse onu alacağım arkadaşlar. Yani uğraşmayacağım artık. Elmasıma yazık değil mi la? Hadi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. <clears throat> Abi tekte geldi sandım ya. Vermeyecek. Tamam. Allah da senin belanı versin. Abi mecbur şunu alacağız ya. Güzel, tamam. Diğer atölyeye de evrim taşımız kalsın hem. Menzil 2 isabet. Bunu alıyorum arkadaşlar. Dur bakalım bir hangisi, mavi mi güzel ya. 3 ama 3 2. Yeşil, mavi, en iyi kırmızı. <laughs> Seni alacağım mı? Yeter artık ama çok zorladım beni ya. Seni alacağım artık. Arkadaşlar bunu alıyorum. Söz verdiğim gibi bunu alamıyorum ya. Mistek mağazadan atölyeye aldım, çevirdim. Bak kaç oldu lan? Atölyeden kaç tane çevirdim? 10 tane çevirdim. Gelmedi. Şimdi dün 10'lu çevirdik, gelmedi. 5'li çevirdik, gelmedi. Bugün 5 çevirdik, gelmedi, gelmedi. Abi ben elmas harcamayacağım o kadar ya, yeter. Bunu alıp gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet buyur İbrahim. İbrahim. Ne yapan la? Bu ne la? İbo şu an videodayım oğlum bak. Seni ifşalarım bak oğlum. Evet din din din. Hemen şey deneyelim arkadaşlar eğitimden. Lan yine mi İbo la? Gereksiz. Lan bak İbo seni videoda bozmak istemezdim ama.
Bop, bada bop, boom, pow.
Evet. <laughs> Biz şimdi boş ver İbo'yu. Bir takım çarpması atalım. Hemen şurada. Abi ya da dereceli takım çarpması atalım. Hem güzel bir video çıksın. Size mi bekletmeyeyim. Hemen video. Arkadaşlar bu arada Şubat güncellemesi gelecek yakında. Bir 10-15 gün ve daha yakında olabilir. Şu an kesin bir tarih bilmiyorum arkadaşlar. Büyük güncelleme geliyor arkadaşlar. Yeni MP40 geliyor. Hem yükseltilebilir MP40 geliyor. Bekle bekle dur dur. Lan dur headshot yedin ölsene ya abi, ayıp ya. Bir dakika dondu. Donma donma bir dakika. Siz ölmediniz mi lan şimdi? Aa, dondu. Bekle bekle bekle, donma donma donma. 2 abi bu ne? Bekle bekle. P90 almak için biraz leş kasmam lazım. Abi ya. Ayıptır ya. Yani bu ya. Gel koçum gel. Gel beni al, gel beni al.
Gel beni al Allah'ını sevdim. Al beni lan. Al beni lan. Al.
Al beni çabuk. O son leşi benim almam lazım. Hadi bakalım lan kurtar. O arkalayacak herhalde la. Sen neredesin? Nerede bu? Üstte mi lan? Buna bir headshot'ımız yok mu diyeceğim, yokmuş. Ama güzel headshot gitti ya. Evet hemen şuradan P90'ımızı alalım arkadaşlar. Can ciğerlik iyice. Hey maşallah. Ulan duruşu bile süper ya. Kırmızı olsaydı daha bir mükemmel bir şeyler olabilirdi ama. Evet.
Evet, şimdi güzel bir headshotlar bekliyoruz sizden. P90. Gördüm seni. Ha, Ronaldo vurulmaz. Dur dur, ben ne abi donuyor. Görüyorsunuz ne şartlar altında çıkarmaya çalışıyoruz yani burada. İstiyorum arkadaşlar, bekliyorum like'ınızı. Abi güzel lan. Benim ateşi değil abi öyle. Güzel headshot. Kasmazsan şunu da alacağım. Bak kasma lütfen. Tamam. Bekle bekle. Desert var elimde. Arkadaşlar desert diyorum çünkü. Ha, ikisini de kullandık ama olsun. Nerede bu? Şşş, koçum. Abi basıyor zaten, bekle. Selam aleyküm. Geldin. Hop gelmedin. Ben burada değilim. Oy, headshot mı gitti sonunda? Kazandık böyle. Tamam. Abi P90 baya güzel ya. Seri ateşi var. Bir dakika, ne vardı? İsabet. 2 P90 yapalım da bir dakika abi, niye kasıyorsun sen bu kadar ya? Abi hafif bir kasma var. Videoya da yansıyordur herhalde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilse hala abone olmayı ve şu abone olduktan sonra şu bildirim zili var. O zili açmadan sonra bir işe yaramaz. Çünkü sana bildirim gelmez. Diyecek ki hemen kardeş sen de izle. Aynen böyle diyecek yani, farklı bir şey demeyecek. <laughs> Sen de hemen izle, haberdar olmak için o bir dakika, gördüm seni kardeş. Çok güzel headshot. Koş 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 koş. Bir dakika la ulan, bir dakika telefon dur. Abi ne oluyor? Neler oluyor? Bir dakika. Bütün almam lazım. AK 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 AK. Bir dakika lan, o adam değil lan. Bir dakika, adam var. Hop. Adamı kurtaramıyorum oğlum, sen hayırdır la. Çok mu bir dakika dedim ben ya. Arkadaşlar bu arada videonun linkini arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok seviniveririm ben. Bu da size gelsin, buyurun. Şöyle. Şuradan yeleğimizi yenileyelim. Abi güzel. Ben sevdim bayağı. Bir atölye silahımız daha oldu.
Buyurun hanımefendi, size attığımı sanmayın. Ben izleyicilerime atıyorum yani. Bir dakika, mesaj geldi. Abi donma. Lan oğlum beni mahvedeceksin ya sen. Donup durma ya. Abi güzel bence. Duruşu da çok iyi ya MP40'ı. Ama P90 abi, MP40 arasmışım ya. Arkadaşlar dediğim gibi Şubat güncellemesi gelecek. Şubat'ın içine gelecek. Ulan abi bir dakika. Çift ne şimdi? Ayıptır, bana vuracaklar abi. Telefon dondu, siz de gördünüz yani. Bizimkiler de çift doktor almış. Ayıp ayıp. Kaybedin lan bu eli. Kaybedin lan. Bizimkiler kaybetsin de abi daha çok vuruşlar gelsin yani. Heh. Ve bu arada arkadaşlar Free Fire 60.000 elmaslık büyük bir etkinlik var. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar 3 hafta sürecek bu etkinlik. En güzel vuruşlarınızı haftalık 20 kişi seçiliyor. Vuruşlarınızı Instagram'da Free Fire aksiyon muydu? Free Fire'da aksiyon mu? Öyle abi bir dakika. <laughs> Bir dakika, onu bilmiyorum şu anda. Ben buraya korum zaten abi. Şuraya. O hashtag ve Free Fire TR. Abi güzel headshot gittiydi. Niye ayıp ediyorsun yani, ölmüyor? Öyle headshot mı gördün? Abi bu. Helal günahtır ya. Bizimkiler de orada. Evet dediğim gibi hashtag ve etiketleme ile ben burası şu an bak sağ üstte gördüğünüz gibi hashtag ve etiket yaparsanız ha? Ha? Hashtag ve etiket yaparsanız niye olmaz abi, siz niye en iyi vuruşlarınızı Instagram'da o hashtag ile paylaşın. Free Fire TR'yi de etiketleyin. Belki size çıkar. Yani 20 kişiye 1000 elmas verecek arkadaşlar. Yani 20 bin 3 hafta sürecine 60 binlik büyük bir şey. Evet, görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağ altta gördüğünüz Instagram hesabımı takip ederek bana destek olabilirsiniz. Videonun linkini arkadaşına atıver. O da izlesin. İzlememiz çoğalsın. Bu da buyurun. Kesin İbo yine bir şey yazdı.
Ya Markaki dur. Ne demiş? Kötü diyorlar. Ne? Bacağını iyileştim. Ha, arkadaşlar bu arada bacağım sakat. Yanlışlıkla balta vurdum. Yanlışlıkla yani. <laughs> Balta vurdum. O yüzden İbo sağ olasın kardeşim. İbo'nun Instagram hesabı da hemen şurada sağ altta arkadaşlar. Onu da takip edin. Ulan İbo helal lan sana. Evet, dediğim gibi videonun linkini arkadaşlar paylaş. İzlenmemiz artsın. Like'ını esirgeme bizden. Görüşürüz.